Canlarım, kanalıma, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bamya, taze bamya pişireceğiz. Onun tarifini vereceğim. Şimdi pişirmeye başlıyoruz canlarım. Şöyle tenceremi falan iyi görün. Yayvan bir tencere aldım elime. Yağımızı koyalım canlarım. Bu zeytinyağıyla yudum yağının karışımı. Kanalıma hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum herkese. Şimdi canlarım, yağı tencereme koydum. Daha sonra malzemeleri size sayacağım. Ben bizim Tokat yöresinde daha çok tavukla bamyayı yapıyorlar. Tavuk veya kuzu etiyle. Ben buttan biraz doğradım, tavuk budundan. Öyle pişireceğim. İşte bamyaları daha önce yıkadım. Başlarını temizleyip hazırladım. Ben şimdi yumurta domatesi çok seviyorum. Ondan da aldım, soydum, hazırladım canlarım. Ve biraz salçam var. Yarım limonum var. Bir baş soğan ve yeşil biber. Bunları koyacağım. Bir de 3 diş de sarımsağım var arkadaşlar. Diğer taraftan bir kaşık domates salçam ve karabiber, kırmızı biber, tuz. Hazırladım bunları değerli takipçilerim. Başlayalım şimdi canlarım. Hemen. Ben soğanla biberi beraber kavurmaya ocağa koyacağım. Tabii bu bamyanın da püf noktası arkadaşlar, uçlarını falan temizlemeden önce yıkanacak. Yoksa daha sonra yıkayınca sümükleniyor. Önce temizlerken ilk önce yıkayacağız. Yıkadıktan sonra temizleme işlemini yapıyoruz. Diğer tarafa da suyu koydum, kaynıyor arkadaşlar.
Ben 3 diş sarımsağımı da doğrayacağım içerisine. Değerli arkadaşlarım, hava çok sıcak. Erkenden kalkıp kahvaltı videoları falan çekiyordum. Bu ara biraz rahatsızım. Sabah erkenden de kalkamıyorum. Allah biliyor ya. Namaz kılıp yatıyorum. Daha sonra onu buluyor saat. O zaman da yani hiç çekmeye falan halim yok. Değerli takipçilerim. Ben 3 diş sarımsak koyuyorum. Tabii sarımsak arzuya bağlı ama ben yakıştırıyorum. Değerlilerim. Etim de bunlarla beraber biraz kavrulsun mu diyelim, sotelensin mi diyelim. Bamya değerli takipçilerim, şeker hastaları için çok iyi bir yemek. Şöyle biraz kendimi göstereyim. Ben bir akademisyenden dinledim. Sabah programıydı. Bağırsaklardaki ne mikrop varsa bamya böyle sünger gibi çekerek alıp götürüyormuş. Şeker hastalarına çok iyi geldiği söyleniyor. Ben de onun için yani 2-3 kez tüketmeye çalışıyorum arkadaşlar. Vallahi çok mu ses oluyor bilmiyorum. Bizim sokakta soğan öldürüyor diyorlar. YouTube'da veya diğer aşçılar soteleme diyorlar. İşte eti, soğanı, sarımsağı soteliyorum arkadaşlar. Ben bunun içerisine karabiber, kırmızı biber, tuzumu da ilave ediyorum. Tabii göremiyorsunuz, şimdi göstereceğim size. Ve domatesimi de koyacağım arkadaşlar. Pardon, salçamı. Böyle eşki eşki belki sıcak havada iyi gider diye düşündüm.
Zaten arkadaşlar çok pahalı bir sebze. Yalova'da 180 lira kilosu. Ben de yarım kilo kadar falan aldım. Ben biraz daha geçtim. Gerçi Yalova'nın bamyası çok meşhur. Herkes buradan alıp kışlık bamyasını koyduğunu biliyorum. Ben de biraz daha şey yapsın da belki düşer diye bekliyorum. Bir 2 kilo alıp dolaba koyacağım. Canlarım. Domatesimi de ilave ettim. Biraz da domatesle. Domates de ölsün. Şöyle. Canlarım, domatesim, biberim, etim güzel sotelendi. Hepsi. Ben şimdi diğer taraftan kaynayan buradaki kaynar suyumdan ilave edeceğim buraya. Şöyle. Evet. Bunun içerisine bir de limon sıkacağım. Limonu sıkmamdaki amaç da arkadaşlar, yani bamyanın hani diyorlar ya işte o jelini dışarıya salmaması için yarım limonu sıkacağım. Daha sonra bamyaları içerisine koyacağım. Bunu da limonun suyu biraz az geldi bana. Şu diğerinden de. Ben bamyayı böyle mayhoş mayhoş yemeyi seviyorum. Şimdi iyi. Tamam, bu temizlediğim bamyalarımı da ilave edeceğim. Daha sonra arkadaşlar kaşık falan içine çok fazla sokulmuyor. Şöyle. Ateşte kısaca, kısık ateşte. İnşallah yiyeceğiz canlarım. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz sağlıkta, sıhhattedirsiniz. Herkesi, hepinizi çok seviyorum. Epey bir kitlem oluştu. Abone sayım da biraz bayağı bir çoğaldı. Çok mutluyum bu konu içinde canlarım.
Kanalımı beğenip abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Ceylanpınar'daki arkadaşım Ayşe Kılıççı hanımefendi ve gurbetteki kızı Özlem, onun da kanalı var. Onları çok seviyorum. Gerçekten iyi bir dost, iyi bir arkadaşlar. Ve tekrar Nurten Duyum, seni de hiç unutmuyorum. Gerçekten güzel arkadaşım. Tokat'a, senin adında Tokat'taki bütün komşularıma sevgiler, selamlar gönderiyorum. Almanya'daki Ülkü. Ülkü sen izlemiyorsun bu ara. Hastalıklarla falan uğraşıyorum dedin. Seni de çok seviyorum. Memleketime, ülkenin her yerine sevgiler, saygılar, selamlar gönderiyorum. Gerçekten iyi ki varsınız. Sizinle vakit daha çok güzel geçiyor. Ne pişirsem göstermek istiyorum. Arkadaşlar ben bunun yanına bir de bulgur pilavı yapacağım. İkisini birlikte bugünkü menüm bunlar. Cacık var, cacık yapacağım bir de. Akşamki menüm bundan ibaret. Ve şeker hastalarına gerçekten bamyanın çok iyi geldiğini söylüyorlar. Şeker hastaları defalarca tüketsin. Bağırsaklardaki bütün mikropları alıp arındırıyormuş. Sünger gibi bağırsakları temizlediğini söyledi. İbrahim Saraçoğlu, ondan dinlemiştim, evet. İbrahim Saraçoğlu beyefendi demişti bamyanın çok faydalı olduğunu. Zaten diz ağrıları için de yine bamyadan kremler yapıp kullanıyorlar. Yani arkadaşlar işte anlatacaklarım bunlardan ibaret. Benim bamyam böyle usul usul pişsin. Canlarım, hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Başka bir menüde buluşmak üzere. Sevgiler gönderiyorum. Abone olup like atmayı unutmayalım. Hepinize sevgiler.